Selam arkadaşlar. Herkese merhaba. Ben Eray Savran, gayrimenkul danışmanıyım. Biliyorsunuz 3-4 gün önce bir size duyuru yapmıştım. TOKİ arsaları ile ilgili. Ankara'da parsel kuralları çekildiği haberini ilk benden duymuştunuz. Ve ilk YouTube kanalı olarak biz haber verdik. Bu tür haberlerde TOKİ haberlerini takip etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi bugün yine bir güzel haber var. Bu Ankara'da parsel kuralları belirlenen arkadaşların ödemeleri çıktı. Artık Ziraat Bankası'na gidip sözleşme imzalamaları gerekiyor. Bu sözleşme imzalamaları süreci ben burada baktığıma göre onlar kendi e-devletlerinden bakmışlar. Burada bende ekran görüntüleri var. 6 ay bir süre vermiş. Yani demiş ki 10. ayın 2'si 2023 tarihi ile 4. ayı 2024 tarihleri arasında Ziraat Bankası şubelerinde sözleşme imzalayabilirsiniz diye. Burada arkadaşlar hisseli yani müşterek arsalarda aşağı yukarı bir yani ilçeye göre fiyat farklılıkları var. Mesela bir yerde 320 bin, 350 bin çıkarken bir yerde 520 bin lira fiyat çıkmış hisseli müşterek arsalara. Yani burada benim gördüğüm arkadaşlar ekran görüntülerini atıyorlar. Oradan bakıyorum ben de. Sizin de bu Ankara'da müşterek arsa olarak E-Devlet'te baktığınızda bir ekran görüntüsü varsa, yani ekran görüntüsünde şöyle yazıyor, yani E-Devlet'te ilkevim arsaprojesi kapsamında Ankara ili Etimesgut ilçesi Ada parsel numarasındaki hissesi 520 bin lira bedelle tarafınıza tahsis edilmiştir. Yani böyle bir yazı olması gerekiyor E-Devletinizde. Tabi bazı arkadaşlar dediğim gibi daha düşük bedelle çıkmış. Ama ben bunu ilk videolarımda arsa videolarıma çekerken fiyatların daha yüksek olacağını bunları devamlı belirtmiştim şimdi. Şimdi hisseli arsalar bu fiyatlardansa müstakil arsalar elbette daha yüksek olacaktır. Yani burada 520 bin TL mesela Ankara Etimesgut için çıkan bir rakam. Burada yani 1 milyon, 1,5 milyon bir fiyatla da yani müstakil arsalar da çıkabilir arkadaşlar. O yüzden bunu kendinize ayarlayın. Şimdi 500 bin lira biliyorsunuz %10 peşinat var. 500 bin lira bir yer çıksa bile 50 bin lira peşinat ödeyip gerisini taksitle ödüyorsunuz. Şimdi bu Ankara'da biz ilk duyurduğumuzda arkadaşlar demişlerdi bunlar parsel kuralları değil, bunlar daha önce çekilen kurallar. Yok arkadaşlar, bunlar da bizim dediğimiz gibi ilk YouTube kanalı olarak biz duyurduk bunu. Benim kanalıma üye olursanız, yani abone olursanız bu ilk duyuruları bizden duyabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu arkadaşlara tekrar hayırlı olsun. Ziraat Bankası şubelerine gidip bu arkadaşlar, Ankara'da olan arkadaşlar sözleşmelerini imzalayabilir. Bu saatten sonra süreçleri yine biz kanalımızda paylaşmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar videolar çekiyorum. Videolara yorumlar geliyor çok güzel. Ben de yorumlara elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki mesela İzmir'de, Adana'da, ne bileyim deprem bölgesinde, farklı yerlerde ne zaman çekilecek? Arkadaşlar bunlar hiçbiri belli değil ne zaman çekileceği. Çünkü belediyeler de burada işin içinde. Belediyeler imar planlarını onaylarsa, yani çevre şehircilikte bulunduğunuz belediyelerle bunlar işlemler oluyor. O yüzden bunlar TOKİ'nin YouTube kanalında bu parsel belirleme kuralları çekilecek. Yani ben de takip ediyorum oradan kuralları. Siz de takip edebilirsiniz YouTube kanalından. Diğer bir farklı bir bilgi olursa yine ben size YouTube kanalımdan bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar ben de buradan sizden gelen bakıyorum yorumlar var. O yorumlarda cevap verebileceğim bir şey varsa onları burada cevap vermediğim arkadaşlarla var. Hep şey var genelde. Yani şu ilde ne zaman çekiliyor, bu müstakil ne zaman çekilecek? Arkadaşlar dediğim gibi onların şeylerini ben de bilmiyorum. Ne zaman çekileceğiyle ilgili. Bunları dediğim gibi takip edebilirsiniz. Ben de buradan internet üzerinden takip ediyorum. Arkadaşlar bu arsalarla ilgili videolarımız devam edecek. Yani bu sözleşmeyle ilgili hangi il, ne zaman çekildi, size bu şekilde bilgi vermeye devam edeceğim. Şimdi işte sizin yorumlarınızı okuyorum. Mesela Afyon müstakil kurayı bekliyoruz sabırsızlıkla demiş arkadaşım birisi. Arkadaşlar herkes biliyorum, kiminiz kiradasınız, kiminiz ilk ev sahibi olacak. O yüzden herkes bir heyecan içinde bu arsaları bekliyorlar. İşte biz de bu şekilde bilgi vereceğiz. Arkadaşlar bugünkü konumuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Siz ne kadar yorum yapıp beğenirseniz o kadar kişiye ulaşırız. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.